Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Bugün sizinle birlikte 4 tane mini game oynayacağız. Yanımda takipçilerim ve bizim Discord'daki yetkililerimiz var. Şimdi oyuna geçeceğiz. İlk haritamız ise şöyle bir alan. Şu orta yere Piper geçiyor. Herkes Dynamike alıyor, şuralara geçiyor. Ama şu sağ alt köşe ve sol alt köşeye geçmek yasak. Herkes Dynamike aldı mı arkadaşlar?
Evet.
Evet.
Tamam, ben Piper aldım. Doğru, doğru yıldız gücü. Hazırımı verdim ben de. Evet, başlıyoruz. İlk önce yukarıda yükler var. Ben o yükleri alıyorum. Ondan sonra ortaya geçiyorum. Mike'lar da buraya geçiyor. Sonra başlıyoruz. Olcan abi bana lütfen vurma. Allah pardon. Oto bastım. Yalnız Olcan abi sen benim bir önümden çık bence. Arkadaşlar kimse yükü almasın.
Bence de.
Kimse yük almasın. Ben alıyorum onları. Tamam salın. Tamam. Bunları arkadaşlar yapıp arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Güzel, eğlenceli. Bu arada biri benim yükümü almış. Neyse, bir yükten bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, hepiniz geçin ortaya. Geçtiniz mi? Ve kimse birbirini öldürmesin. Ateş etmesin daha kimse. Evet, herkes ortada mı?
Evet.
Tamam, başlatıyorum. Sakın arkadaşlar daha mermi atmayın. 3, 2, 1.
İçeri gir içeri.
İçeri girin arkadaşlar. Sağ ve sol alt köşeye geçmek yok bu arada. Animistor Svala'yı vurdum. Sağ. Oo tamam, Doruk'u vurdum.
<chuckles>
Oo vurdum. O benden kaçılmaz dostum.
Bana denk geldi ya.
Bu arada <laughs> Semih'i de vurdum. Yalnız alan daralıyor. Mike'lar kazanmaması gerek. Sol alt ve sağ alt köşe geçemezsiniz. Yasak. O kralı da vurdum. Salih. Hadi. Aha, aha Sevgi seni gördüm. Hadi be, vuramadım. Yalnız ben yenileceğim sanırım. Canım 1000'e düşerse atlayacağım. 1000 2000'e. Evet. Pesim Tişi vurdum. Sevgiyi vuramıyorum. Yalnız yenileceğim.
Aa, kazanıyoruz galiba.
Evet, kazandılar. Şimdi bakayım kimler kazandı?
Arkadaşlar,
MGC, Begüm, Sevgi. O zaman kim alsın? MGC alsın. Evet arkadaşlar, ben hepinizi öldürüyorum şimdi. Tamam.
<laughs> Hepinizi de uçur.
<laughs> Sevgi combo. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar burada. Evet şimdi MCG, sen bu sefer Piper alıyorsun.
Yine mi aynı şey?
Biz Dynamike alıyoruz. Ben CZN Mike alıyorum.
Ezene.
<laughs> Doğru yıldız gücünü seç. Aa dur, Salih çıktı. Bekleyin. Tam Salih'i tekrar aldım aramaya.
Piper alan yok ki.
MCG sen alacaktın Piper.
Ha, almış tamam.
Ama vuruyor.
Hayır, öldürme öldürme milleti şu anda. Milleti öldürme, dur MCG.
arkadaşlar
Ama öldü. Ben öldüm.
<laughs> Olcan abi.
Ama hayır, zıplarken çıtadan o yüzden önüme geçti.
Tamam. Arkadaşlar tamam, MCG'yi öldürmeyin. Animistor Suvala bak, öldürme. Bazen arkadaşlar Dynamike alıp arkadaşınıza şu aksesuarı kullanarak <laughs> troll yapabilirsiniz ama biz yapmayacağız. Tamam ben geçiyorum. 3, 2, 1 başlasın. Tamam daha kimse çıkmasın bir yere.
Seni takip edeceğim.
Ya Olcan abi niye beni takip ediyor? Dur dur, şöyle çok güzel bir taktik uygulayacağım.
Onu ben de yapıyorum.
<clears throat> Gel gel. Ben şöyle bir geçeceğim ama. Uf, son anda değiyordu. <laughs> <clears throat> Bu arada Salih oralara geçme.
Yerimizi belli etme.
Oraya vuramıyor. Vuramadığında bug oluyor ondan sonra. Yalnız çok riskli. <laughs> Şu an iki kişi ölmüş. Uf, son anda. O şey gitti Salih. Semih diyecektim bir an. Allah, ben yanlışlıkla ateş ettim. <laughs> Yerimi belli ettim. Şu an geçeyim mi geçmeyeyim mi diye bir korkuyorum ama. Evet tamam. Güzel. Olcan abi gel o köşelere geçme, atla. Oo. Oo, Doruk gitti.
Oh. Oh.
Oo. Pesim Tiç de gitti.
2'de 2 at. Oğlum 2'de 2 attı.
Olcan abi. Ya sen ya ben öleceğiz. Yaz yükleri alırsanız yeriniz çok fena. Ya ben öldüm ya. Neyse ben öldüm. MCG elendi.
Ben kazandım.
Arkadaşlar bu oyunun kuralı herkes El Primo alıyor.
Tamam.
Yani bu değil, sadece 1 vs 1 atın. Çünkü 2 vs 2 atarsanız burada çok kötü oluyor. Ama bunun en önemli olayı şu. Hemen bitirmeniz lazım maçı. Çünkü oyun çöküyor. Oyundan atıyor sizi. O çok kötü bir olay. O yüzden bir gün direkt maçı bitirmeye çalışalım.
Tamam.
Kulüpte de savaşıyoruz arkadaşlarla burada. Tamam, şunu yap, şunu uygula.
Bugün savaştık, ucunda kaybettim.
Aynen, sevgiyle de oynadık bunu. Bunun hesap etmesi falan çok zor. Aa!
Evet.
Begüm bana meteor atar mısın?
Aga be.
Meteoru yok mu?
Var.
Kuzey <laughs> aynısı bana da olmuş.
Ya o oluyor arkadaşlar. Bir oyun hatası da o. Çok dikkatli atmanız gerek. Abi Begüm, bakın arkadaşlar, eğer böyle ultini millete atarsanız, böyle karşı rakibe atarsanız atmayın, bu yanlış olur. Çünkü duvarı kıramazsınız. Adam daha çok duvarı kıra kıra gider. Sonra da gol time. Ya yine mi kaldım? Yok, kalmadım. Tamam Begüm. Begüm bittin sen Begüm. Begüm bittin sen.
Aa, ya
Begüm bittin sen Begüm. Tamam. Tamam, sen de öldün. Sen de öldün, güzel. Şu an ben ilk ben doğacağım. O zaman Begüm gidiyor.
olamaz.
Hayda. Hayır. Evet arkadaşlar, böyle gol yiyebiliyoruz. <laughs> Ya gol yedim ya. Begüm abla. Sal bana abla. <laughs> Şu an Begüm çok sıkıntılı.
Olamaz.
Hayır.
Hayır.
Attım. Ben atamadım. Duvara çarptırdım sandım yanlışlıkla.
Ya. Olamaz olamaz olamaz.
Aha, sen gereksiz yere mermi harcadın.
Hayır.
Hadi be. Hayır ya, hayır. Arkadaşlar Begüm yendi gördüğünüz gibi burada. Gördüğünüz gibi bu olay da böyle. Begüm şimdi senin haritayı oynayalım. Bu arada arkadaşlar kulübümüz bu.
Tekrardan söyleyelim.
Kuzey ile eğlence. Hepsi büyük, hepsi birleşik. Orada her gün El Primo haritası falan yapıyorum. Ödülümüz ise arkadaş ekliyorum ve ben de oynuyor bir iki. Yani sizin de gelmenizi tavsiye ederim. Ama 100 kişi <laughs> dolu.
Ay tamam.
Arkadaşlar burada doğduğunuz yerdeki kişiyle takım oluyorsunuz. Mesela ben şu sağ tarafta doğdum. O arkadaşla takım oluyorum. Ama ister takım olmayabilirim, satabilirim yani. Öyle bir kural var. Ondan sonra işte buralarda gezinebilirsiniz. Bir süre sonra buralar kapanacak. Çok zor olacak.
Aynen yok istediğiniz karakteri alabilirsiniz.
O zaman ben öyle bir karakter <laughs> alıyorum ki.
Hadi bakalım.
Ben birini aldım da acayip bir karakter. Ama şuradan yıldız gücü seçeyim. Hiç bakmadım çünkü bunun yıldız gücü. Aksesuar bir tane var. Şu an bende aynı yerde doğan kazandı maçı. Benden söylemesi.
O karakter çok güzel.
<laughs> <laughs> Anlayan anladığı çok kişi. Amber. Oo Begüm.
Kuzey'de.
Tamam Begüm kazandık.
Tamamdır.
Ben dur yardım edeyim. Proyen YT'yi alıyorum ben.
Ben de.
Oo Begüm kaç kaç. Yalnız çok kötü bir hata yapmış Semih. Yalnız Begüm sen bence bana yardım et, bu ikisi bana dalarsa. Aha doğru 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 doğru.
Aa, tamam.
Doğru. Uf doğru yalnız beni öldürebilirdi. Neyse son anda kurtuldum.
Öldü.
Evet Proyendi YT gitti. Oo hadi be. Bu arada eğer Begüm yenerse ben de yenmiş olacağım. Öyleydi değil mi?
Evet evet.
Bu arada arkadaşlar siz de benim böyle videolarıma çıkmak istiyorsanız Discord linkimiz açıklamada var.
Kuzey.
Şu an Discord'daki arkadaşlarla oynuyorum. Begüm o yanında şey gelmişti.
Ece öldü bu arada, öldürdüm.
İzliyorum diye söylemeyeyim dedim.
Ece.
Helal Salih. Yapıyorsun bu işi. <laughs> Oo Begüm gel gel yargı dağıtacağız.
Kuzey.
Kral hareket et kral.
Ezeceğiz.
Bu sefer ezildi Kuzey.
Benim benim
Çölde birini görsen Begüm bana söyle.
Ay ay, takım arkadaşım yanlışlıkla vurdum. Kimse o, özür dilerim.
Hayırdır? Hayırdır? <laughs> Oo, oo.
Ben nasıl öldüm?
Begüm kaç, Begüm kaç, Begüm, Begüm. Hazır mısın?
Bomba.
Sanırım dalmak zorunda kalacağız bunlara.
Burayı ben görebiliyorum.
Tamam Begüm ben sana kim geldiğini söyleyeceğim.
Sen.
Kimse gelmiyor şu an.
benim takım arkadaşım çok iyi ya.
Yalnız. Sen ne aldın Olcan abi?
Bilmem.
Aha ne almış? Crow. Oo karanlık Mega Crow'u da var.
Tabii.
Havalı. Hayır ya. Ya Begüm sen beni niye korumuyorsun?
Aa, ben de öldüm.
Bana sataşan ölüyor.
<laughs> Mini game'lerimiz bitti sanırım. Değil mi Begüm?
Benim var ya bir tane, onu oynayacak mıyız sabahkini?
Yok yok. O benim bir tane dediğim var ya, onu oynamıyor.
Ona gerek yok.
Takım arkadaşım Allah rahmetine kavuştu.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi 3 tane mini game oynadık. Bununla da arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Eğlenceli mini game'ler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.